Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu kamu kurumuna K P S S'siz büro personeli alımı yapılacak. Bu haberle ilgili olarak sizlere bilgi vereceğiz. Hemen alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, kuruluşu olan İstanbul Personel Yönetimi A Ş kendi birimlerinde görevlendirmek üzere bir, bir adet büro memuru alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi üç Mayıs iki bin yirmi bir olarak açıklanmıştır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin aşağıda bulunan mail adresine özgeçmişlerini yollamaları gerekiyor. Şurada başvuru et isper nokta istanbul mail adresine e, özgeçmişinizi yollamanız gerekiyor. Özgeçmiş formatlarını internette bulabilirsiniz. Burada da yayınlanmış olan resmi ilanın belgesi. Bunu haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Kurum adı İstanbul Personel Yönetimi A Ş, kısa adı İSPER A Ş. Adresi Merkez Mahallesi, Silahtar Caddesi, No seksen üç Taksim bir, Eyüp Sultan İstanbul. Telefon numarası verilmiş, faks numarası verilmiş. Meslek adı büro memuru, açık iş sayısı bir, niteliği daimi, deneyim süresi belirtilmemiş, son başvuru tarihi üç Mayıs. Başvuru adresi, buradaki mail adresi, irtibat kişisi telefon numarası verilmiş. Mülakat bilgileri nedir? Mülakat yer ve zamanı daha sonra mesaj ya da mail yolu ile bildirilecektir adaylara. Çalışma şartları İstanbul geneli kırk beş saat, sıfır sekiz ile on yedi arası. Başvuru koşulları nedir? Sosyal hizmet projeleri ve aynı ve nakdi yardım hizmetleri için büro hizmetlerini, birimlere yapılan müracaatların kabulü, müracaat evraklarının tasnif edilmesi, dosyalanması, elektronik ortama aktarılması gibi yazı işleri süreçlerinin yürütülmesi, stratejik plan ve hedeflere bağlı olarak yapılacak raporlamaların organize edilmesi işini yürütecek. Büro memuru görevi için en az lise mezunu, bilgisayar kullanabilen ve tercihen B sınıfı ehliyete sahip ve İstanbul'da ikamet edecektir. Şartlar bu şekilde. Başvuru için gerekli belgeler, başvurular yukarıda belirtilen başvuru İSPER İstanbul mail adresine yapılacaktır. Özgeçmişinizi belirtilen mail adresine iletirken konu kısmına başvuru bilgileri kısmında yer alan meslek adını yazmanızı rica ederiz. Şurada meslek adı büro memuru yazacaksınız başvuru yaparken konu kısmına. E, ilan bilgileri bu şekilde. Bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve haberi daha detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel sektörün yayınlamış olduğu iş ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, e, bilgileri öğrenebilirsiniz, detayları öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde YouTube üzerinden de bunlara ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. E, bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.